Sonbaharın şeyhi bahar gibi gözüktü burada hatırlarsanız, değil mi? Bak yol açıcı gösteriyor. Şey kelimesi, bu kelimeleri nasıl böyle renkli kullanıyor? Bizim de günlük hayatta böyle renkli kullanmamız hani söz konusudur. Güncelleştirmek hepimizin vazifesi gibidir anlamında bunu ifade ediyorum. Mesnevi Şerif'te ayrıca diyordu ki bak bahar dostu, pardon affedersiniz, bahar, e, toprak dostu baharla buluştu. Bak ne güzel meyveler, ürünler verdi, çiçekler verdi. Siz dostunuz, arkadaşınızla buluştunuz. Meyveler nerede, ürünler nerede? Değil mi? Topluluk yani. Topluluk olmak öyle bir şey. Peygamber Efendimiz buyurdu, topluluk bir arada bulunmak, beraber olmak rahmettir. Ve bu rahmetin de ürünleri etkili olması lazım. O nedenle toplumda ne kadar iyi niyetli insanlar çoğalırsa, olumsuz düşünce ve davranışlarda olanlar da o denli azalır. Hiç mücadeleye gerek kalmaksızın iyiler topluluğunun çokluğu art niyetleri mağlup etmiş olur o manada. O nedenle sakince, huzurlu bir şekilde iyiliği, doğruluğu, beraberliği, merhameti, efendim, hak ve hakikatle beraber olmayı birbirimize tavsiye etmemiz lazım. Bu bahar ve yeşerme insanoğlunun dirilişiyle alakalı. Günlük hayatında da, ömrü boyunca da insanın diriliş anları, vakitleri olur. Hatta bir tabiri söyleyelim de sözü de bağlayalım, biraz e, uzun oldu. E, viladeti doğum diye tabirimiz var. İkinci doğum. Bedensel doğumdan daha büyük, daha etkili bir hal, ruhen ve manen yeniden ufuklara açılmak. Hakikat dünyasına dalmak ve girmek anlamında. Ve bu arayışı hani bizim bilginlerimiz de hep e, örnek olarak söylemişlerdir, yaşamışlardır hatta. Zaman zaman toplumda geri çekilip sonra tekrar bütün özellikleriyle ön plana çıkanlar olmuştur. Hazreti Mevlana'nın hayatından da örnek getirebiliriz. İmam-ı Gazali'nin hayatından da örnekler var. Hani vilaleti doğum, e, yani ikincisi oluyorsa üçüncüsü de belki olabilir. Birincisinin büyüklüğüne bağlı o da veya küçüklüğüne diyelim. Dolayısıyla her an yeşermek insanoğlunun ruhuna yakışan bir özelliktir. Her günümüz, her yılımız daha bereketli, daha özenli ve güzel olsun inşallah.
Aslında çok da güzel bir şey seçmişsiniz. Çok anlamlı, hakikaten de.
Evet. Gündüz ve gecelerimiz aydın olsun efendim.
Amin.